Samsun'un Canik ilçesi Dereler Mahallesi'nde tek katlı bir evde çıkan yangında bir kişi yanarak feci şekilde can verdi. Sebaittin Taşlı'ya ait evde gece saatlerinde çıkan yangına olay yerine giden itfaiye ekipleri müdahale etti. Kısa sürede söndürülen yangın sonrası evde bulunan Taşlı'nın yanmış cesedi evin koridorunda bulundu. Yaşlı adamın yangından kaçmak isterken evden dışarı çıkamayarak hayatını kaybettiği tespit edildi. Sebahattin Taşçı'nın cesedi otopsi için Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi morguna kaldırıldı. Yangının çıkış sebebi araştırılıyor. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.
Ahmet abi, yapayım abi.